Zaferle dirilen Temmuz, sinsi kalleş bir düşman, bir Temmuz gecesi sessizce çıktı karanlık yuvasından, doğrultup üzerimize ölüm kusan silahlarını, önce gök yarıldı, sonra zaman, dizildi vatan uğruna canlar, fıskiyeleri karanlığı sulayan mavi mozaikli havuzun yanı başına. Doru küheylanlar gibi cesur, ulu çınarlar gibi heybetli, muştulu bir tebessüm vardı simalarında. Yani ömrün tam ortasında, şehit bedenlerinden cennet cennet uzaklaşırken hayat. Oysa ne kadar yazdı mevsim, bahardı yeşeren, kutsal bir nefes gibi titredi, üşüdü ve dondu zaman. Cesur bir nefes, bir dağ heybetiyle haykırdı. Toplanın ey çelik iradeli mücahitler! Kırın zemherin çelik zincirlerini, kanlı paletlerini. Uhud olun, Çanakkale olun, Beştepe olun, Boğaziçi olun. Yüreklerden sarsılmaz bir heybet doğdu dağda. Nice binler aştı zorluğun bin bir çilesini. Yavrular bırakıldı, en sevgililer canlar, bölündü bedenler, kanla sulandı nazenin parklar. Al kanlara boyanırken muştulu çağrının yolları, yeniden fethedildi kadim surlar. Saf saf olmuştu güzide mescitlerde veliler. Bir nice güzeller mihmandar Resul aramızda dediler. Nurlar kaplarken güzide ülkenin her yerini merhamet merhamet büyüdü cesaret. Yeni bir çağ açılırken zaferler otağı dersaadet, küllerini savurarak yükselen bu ulu millet yeni bir destan yazdı al bayraklar üzerine, atarak imzasını kadim tarihin üzerine.